Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Akrep Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Akrep Burcu bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, Akrep Burcu'nun tarot yorumlarına başlıyoruz. Şimdi burada bir Tılsım Prensi var arkadaşlar. Tılsım Prensi eline bir fırsat geçmiş ve bunu değerlendirmek istiyor. Fakat bunu değerlendirirken önünde bir engeli var. Yani çalıştığınız yerde birisi sizin ayağınızı kaydırmak isteyebilir. Gitmenizi istiyor. Hatta eğer gittiyseniz gidersen git deyip alaycı bir tavırla arkanızdan bakıyor olma ihtimali de var. Yani her şey onun istediği gibi gitmiş. Siz tam kariyer yaparken, tam bir üst kısma atlarken, ilerlerken tam böyle sevinmişsiniz. Böyle bir durumda sizin arkanızdan konuşan, sizin ayağınızı kaydırmak isteyen nankör biri var, kıskanç biri var, arkadan iş çeviren biri var arkadaşlar. Biraz dikkat edin ona. Şimdi bu kişi öyle bir şey yapıyor ki arkadaşlar, biraz sizin canınızı yakabilir. Diyorsunuz ki şimdi bakın bu burnunuzun dibinde biri, tanıdığınız biri. Hiç ummazdım, hiç beklemezdim o bana böyle yapsın dediğiniz biri. Bu kılıçlar gökyüzünden saplanır ve o beni sırtımdan vurdu. Ondan ben bunu hiç beklemezdim diyorsunuz. Sizi üzen, sizi yaralayan ve sizi sırtınızdan vuran tanıdığınız, bildiğiniz bir kişi bir çalışma ortamında olabilir. İşte tanıdık biri olabilir. Yani hiç beklemezdim, hiç ummazdım dediğiniz birinin biraz ayağınıza dolanması var arkadaşlar. Ve şimdi eğer bir para, bir kazanç kapısıysa, burada iş yaptığınız bir durum varsa arkadaşlar, bu kişi yüzünden öncelikle biraz maddi zararlara uğrayacaksınız. Belki de güvendiğiniz, asla bana zarar vermez dediğiniz bir insanla iş yaptıysanız, işte bu insan tarafından bir nankörlük görme durumunuz var arkadaşlar. Bu nankörlüğü gördüğünüz zaman da şöyle bir şey olacak.
Çok bir kere üzüleceksiniz. Maddi kayıplarınız olacak arkadaşlar. Bu maddi kayıplar yüzünden bayağı bir pişmanlık yaşayacaksınız. Çok üzüleceksiniz. Çok canımı yaktı diyeceksiniz. Biraz da kinlenebilirsiniz. Gerçekten kinlenme durumu var. Çünkü kaybettim diyorsunuz. Onun yüzünden kaybettim. Mesela ne kaybettiniz? İş yapıyorsanız onun yüzünden gelecek işi kaybettim. Onun yüzünden çok iyi bir iş gelmişti, bir fırsat gelmişti elime, kaybettim. Onun yaptığı bu hal ve hareketler, konuşmalar, yalan dolan oyunlar yüzünden işte bir yere yükselecekseniz sizin itibarınızla oynamış olabilir. Size atılı laflar olmuş olabilir ve diyorsunuz ki onun yüzünden kaybettim. Onun yüzünden dediğiniz bir durum var. Çok fazla kullandım bu cümleyi ama böyle bir şey yaşamışsınız arkadaşlar. Enerji böyle konuşturuyor. Onun için ben de bu kelimeyi biraz fazla telaffuz ettim diyeyim. Sonrasında da bakın burada bir kupa şövalyesi var. Kupa şövalyesi böyle atına binmiş, kupasını da eline almış. Şimdi burada her şeyin düzelmesi için size belki de bakın bir fırsat gelecek. Belki birinden bir destek alacaksınız ve çok sevineceksiniz. Bu desteği alırken <clears throat> bir tılsım kraliçesi çıktı. Yani sözü geçen, orada sözü geçen veya ailede sözü geçen, iş yaptığınız alanda sözü geçen bir tılsım kraliçesi. Orada bir yönetici pozisyonunda olur veya ben onu tanıyorum, o asla bunu yapmaz diyecek, arkanızda sağlam duracak biri var ve o kişinin sizin arkanızda durmasıyla beraber siz ferah çıkacaksınız. Ama öncesinde gerçekten sizi yıkacak biri var. Bu kişiye dikkat edin. Tanıdığınız biri arkadaşlar. Çok kötü ya, ben hiç sevmem ama var maalesef. Her şey insanlar için. Kötülük güzel bir şey değil. O kadar kolay ki kötülük etmek. Önemli olan iyi olmak. Kötülük çok kolay. Çok kolay arkadaşlar. Bir insana ağır bir laf söylersin, gelmişini geçmişini kakarsın, oturtursun aşağıya, kalbini kırarsın, ağlatırsın. Sizden veya o çevreden kaçar gider. İşte az sana kötülük ama bir insanı kazanmak çok önemli. Bir yanlışı düzeltmek çok önemli. Hani insanın ayıbını bile biliyorsanız yüzüne vurmamak erdemliktir. Güzel insan olmak çok önemli. Olgun insan olmak çok önemli bence. Ben buna çok önem veriyorum arkadaşlar. Olgun insan seviyorum. Yani zihnen olgun insanları seviyorum. Evet.
Bakın burada da kavuşmalar var arkadaşlar. Evet. Bakın akış ne kadar değişti. Burada değnek sekizlisiyle çok hızlı haberleşme, çok hızlı gelişmeler var. Mucize kartıdır. Yani mucizevi bir şekilde hızlı bir başlangıç, hızlı bir iletişim var. Ve burada kupa ikilisi çıktığı için söylüyorum. Birçoğunuzda ruh eşliliği var. Konuşmak, görüşmek, barışmak, gönül almak var arkadaşlar. Buluşmak var. İlahinin de bakın kanatlarını açmış, desteklediği güzel bir aşk var. Ve bu teklif kime geliyor? Bakın kupa kraliçesine geliyor. Kupa kraliçesi güzel sever arkadaşlar. Bir kupa kraliçemiz var ve bir ruh eşi var arkadaşlar. Ve burada da değnek sekizlisiyle çok kısa bir zaman içerisinde çok sevdiğiniz kişiyle bazen ruhen de fiziksel olarak da onun ne yaşadığını hissedebiliyorum. Onunla rüyalarda konuşuyorum, onu çok fazla hissediyorum dediğiniz kişiyle yan yana geliyorsunuz arkadaşlar. Bir anda iletişim oluyor. Belki bir kopukluk olduysa bakın bu bitiyor. Çünkü burada haberleşme var, iletişim var, yeni bir başlangıç var. Okların hızını da hesaba kattığımız zaman yakın bir zamanda diyebiliriz arkadaşlar. Ve değnek sekizlisine ben aynı zamanda mucize kartı derim. Diyeceksiniz ki bu bir mucize. Yeniden konuştuğumuza, görüştüğümüzde hatta size o kadar güzel bir teklifle gelecek ki bana böyle bir teklifle geldi ya. Her şey benim istediğim gibi oldu. Ben çok mutluyum diyeceksiniz. Çok mutluyum diyeceksiniz. Kendinizi böyle bir kenarda yalnız hani severken, karşı tarafı severken, düşünürken, oturur vaziyetteyken böyle bir duruş sergilerken arkadaşlar bir anda haberleşmeler, iletişimler olacak. Bakın bir anda. Bir anda şok olacaksınız. Şok. Şok olun tabii ya. Güzel şeyler olsun ve siz şok geçirin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Burada da bir gitmek var. Bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden biri var. Ve tam ortada da bir Azize var. Azize bir annedir.
Anneniz olabilir. Eş, partner olabilir. Anne yerine koyduğunuz, sevdiğiniz, saygı duyduğunuz biri olabilir. Kimisi annesiz büyür ama halası, teyzesi veya bir yakını o kadar güzel bakar ki o benim annem gibiydi dersiniz. Onun gibi düşünün. Ve burada da bir pişmanlık kartı var. Kılıç dokuzlusu en büyük pişmanlık kartıdır. Çok pişmanım, vicdanen rahat değilim. O benim yüzümden gitti diyorsunuz. Şimdi bakın. Şöyle yorumlayacağım buradaki kartı. Şöyle alayım. Eğer hayatınızda bir eş, partner varsa kalbi kırılmış, arkasını dönmüş ve gitmiş. Onun kalbini kırdığınız için büyük bir pişmanlık yaşıyor olma olasılığınız var. Bu bir. Eğer gerçekten bir anneniz varsa ve anneyi üzecek bir şey yaptıysanız burada bir annenin gidişi de var. Bu iki. Eğer buradaki anne Azize bütün emeklerini, hayallerini bırakıp gitmek olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Gerçi ben bunun üstüne bir kart çekeceğim ama bazen fiziksel olarak bir kaybı da anlatabilir. Her şeyini bıraktı ve gitti. Ve ben ona yeterince hani ilgi göstermedim, çok pişmanım dediğiniz, hani annem için daha fazlasını yapabilirdim veya bu bir eşse, bu bir kayıp arkadaşlar. Bazıları için de kayıp. Ben lafımı esirgemeden söylerim arkadaşlar. Çünkü ben böyle okuyorum. Enerji böyle okuyor. Ben burada kıvırıp güzel bir şeymiş gibi anlatamıyorum. Yapamıyorum. Ruhen rahatsız olurum. Burada gerçek anlamda bir annenin kaybı da olabilir. Bu anneniz olur. Bu bir eş olur. Bu bir partner olur. Anlatabildim mi? Bir kişinin fiziksel olarak kaybı. Yani nedir? Hayatını kaybetmesi gibi bir durumda olabilir. Ama şuraya bir kart çekelim. Olabiliyor arkadaşlar. Doğum ne kadar normalse ölüm de o kadar gerçek. Evet, kadersel bir şey. Kader çarkı çıktı. Bakın bir ayrılıksa da kadersel olarak bu ayrılığın gerçekleşmesi gerekiyormuş. Burada bir ölüm, bir kayıp varsa da vakti gelmiş gidiyor arkadaşlar. Kader çarkı çıktığı için söylüyorum. Buraya dedim bir kart çekmek istiyorum ve kader çarkı çıktı. Zamanı gelmiş. Bir bitiş var burada. Burada bir gitmek var. Gerçekten ayrılıp gitmeyi de anlatır.
Kayıp da olabilir. Yani bir ölüm, bir anneyi kaybetmek, bir eşi, bir partneri kaybetmek, anne yerine koyduğunuz birini kaybetmek ya da böyle birinin sizden ayrılıp gitmesi. Ve bu her neyse kader çarkı çıktığı için kadersel olarak desteklenen bir durum. Vakti gelmiş, bir ayrılık da olsa olması gerekiyormuş, bir kayıp da olsa vakti gelmiş. Böyle söyleyeceğim. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.